Arkadaşlar merhaba. Esentepe Türkan Kasapoğlu Parkı'nın yanındayım. Hemen sol tarafında park. Güzel bir park, kocaman. Görüyorsunuz. Temiz de, kuşlara da bakalım, kumrulara. Daha yukarıya yukarıya çıkıyor arkadaşlar. Bakın bu merdivenler var. Daha sonra yine şu apartmanların arkasından yine yukarıya doğru giden yollar var. İzmir'in hiç bilmediğim yerleri arkadaşlar. Esentepe'yi biliyorum ama belirli noktalarını biliyorum. Bir ileride Üçkuyulara doğru cami falan var. Oraları biliyorum. Burası bayağı büyük bir park arkadaşlar. Bakın devam ediyor. Devam edelim biz de parkın içinde. Güzelmiş. Şöyle banklar falan da olsaymış insan piknik falan yapar burada. Ben gerçi piknikleri çok sevmiyorum. Çünkü çeşmeler olsun, tuvaletler olsun çok kirleniyor. O yüzden çok sevmiyorum. Parkın altındaki yamaç arkadaşlar. Böyle dik bir yamaç var. Ağaçlandırılmış. Zaten bu ağaçlar eskidir. Kim bilir ne zaman ekildi. 50-60 senelik vardır. Manolya var şurada hemen. O yeni ekilmiş.
Aşağıya inen bir merdiven var. Güzelmiş arkadaşlar gerçekten bu park. Buralara yolunuz düşerse dinlenmek için gelebilirsiniz. Şöyle parkın devamını da görelim. Gülün rengi çok güzel arkadaşlar. Bakın. Bunlar aşı olduğu için kokmaz. Gerçekten pek kokmuyor. Bakın bu park böyle devam ediyor. Ben de böyle devam edeyim arkadaşlar. Aşağıya giden merdivenler var. Öyle. Bunlar değişik bir mazı çeşidi, yani ismini bilmiyorum da mazıya benzettim. Çok güzel yayılmış. Kedimiz de hemen çıktı yanından. Ha, burada bir bank varmış arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Aşağıda potalar falan var. Kort, acaba tenis kortu mu şurası, anlayamadım. Ve tekrar devam edelim şöyle. Kar yağsa şu ağaç ne kadar güzel olur. Burada okul varmış. Bakın arkadaşlar, İzmir Körfezi'ni görüyor musunuz? Bak oralara da binalar yapıyorlar. Vinçler falan çalışıyor. Şuradaki cami ne camisi acaba? Yeşil minaresi görünüyor. Karşıdaki dağlar Yamanlar Dağı arkadaşlar. O dağlar Manisa'ya kadar gidiyor. Bir kısmı Bergama'ya kadar gidiyor. Yunt Dağları'na bağlanıyor bildiğim kadarıyla. Bu kadar bakın, oturmak için kulübeler yapmışlar. Parkın devamı hala yetişkinler için spor aletleri ama bunlar çok sağlıklı değil. Herkesin vücut yapısı farklı. Bazısı uzun, bazısı kısa. Bazı insanlar şişman, bazı insanlar zayıf. Yani herkese göre değil, dikkatli olmak gerekir. Bakın yukarıda daha apartmanlar var arkadaşlar. Dik yokuşlar devam ediyor. Hemen önümüzde bir zeytin ağacı. Görüyor musunuz koruluk gibi ne kadar güzel. Apartmanların önü. Keşke öyle yeşil kalsa.
Burada da okul var arkadaşlar. Park daha devam ediyor. Parkın sonuna kadar gidelim. Oradan aşağıya ineriz. Yağmur da hafif hafif çiseliyor. Bugün üzerime ne giyeceğimi bilemedim. Deri mont aldım, iyi ki almışım. Yoksa ıslanırdım. Bakın ne kadar yukarıda evler var. Ama güzel buralar arkadaşlar. Temiz. Temiz derken hani sokaklar da temiz aslında. Öyle insanlar işte bir iki bir şey atmasa çok daha iyi olacak. Mimozalar açtı arkadaşlar ama ben mimozaların yanına yaklaşamıyorum. Çünkü onların polenlerini aldığım zaman aylarca gözümün yaşlanmasından, burnumun akmasından kurtulamam. Buraya kadar geldik arkadaşlar, parkın sonuna. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen.